Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El-emsiletul muttaridetu min ismil fa'ili. El-emsiletu örnekler, el-muttaridetu aynı tarz olan örnekler, min ismil fa'ili ism failin aynı tarz olan örnekleri. Yani ism failin çekimlerini yapacağız. Nasirun, bu zaten okumuştuk bunu. Emsile-i muhtelifede bunu öğrenmiştik. Nasirun ismi failin, ismi faildir. Müfredun müzekkerun, müfred müzekkerdir. Bir erkektir. Manası yardım edici bir er. Yardım edici diyebilirsiniz. Yardım eden diyebilirsiniz. İki şekilde söyleyebilirsiniz yani nasirun. Nasirani, burada elif ve nun geldi. Bu tesni olduğunu gösteriyor. Tesni olduğunu gösteriyor. Nasirani yardım edici iki erler. Tesniye müzekkerdir. Yardım edici iki erler. Nasirune vavnun geldi. Cem alameti, cem-i müzekker alameti vavnun geldi. Bu da yardım edici cem erler. Şimdi cem iki kısma ayırıyoruz. Şöyle şurada kısaca göstereyim. Cem iki kısımdır. Ya musahhahtır veyahut da mükesser. Bak, cem iki çeşittir. Ya cem-i musahhahtır ya da cem-i mükesser. Cem-i musahhah unutmayın, sonunda vav nun, ya nun, bir de elif ve ta olandır. Bunlar cem-i musahhahtır. Bunun dışında kalanlar hepsi mükesserdir. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Şimdi nasirune bu cem-i müzekkerdir ve musahhahtır. Çünkü sonunda ne var? Vav nun var. Cem-i müzekker musahhahtır. Bak, nasirune ismi failin, ismi faildir. Cem'u müzekkerin musahhahun. Bak, cem-i müzekker musahhah. Yani sağlam kalmış. Bak, müfret kelimesi sağlam kalmış. Sadece sonunda vav nun gelmiş. Buna cem-i müzekker musahhah diyoruz. Sonunda vav nun olan. <clears throat> Musahhahın diğer bir ismi salim. Cem-i müzekker salim de diyoruz diğer bir ismi. Manası yardım edici cem erler. Bak, bu nasirune, bu nusarun, bu nussarun, bu nasaratun, bunlar hepsi bak 1, 2, 3, 4 hepsi cem-i müzekkerdir. Ama nasirune bu cem-i müzekker musahhahtır. Bu, bu, bu. Bunlar cem-i müzekker mükesserdirler. Yani sonda vav'nun, yanun, elif ta yok.
O yüzden bunlar cem müzekker mükesserdir. Ama mana hepsi aynıdır ha. Nasirune bu da yardım edici cem erler. Nussarun bu cem müzekker mükesser. Bu da manası yardım edici cemerler. Nussarun bu da cem müzekker mükesser. Bu da manası yardım edici cemerler. Nasaratun bu da cem-i müzekker mükesser. Bu da manası yardım edici cemerler. Bak. Nasirune, nussarun, nussarun, o bir de nasaratun. Bunlar hepsi cem-i müzekkerdir. Hepsinin manası aynıdır. Yardım edici cem erlerdir hepsinin manası. Ama aradaki fark nedir? Bu nasirune cem-i müzekker musahhahtır. Ama bu nussarundur, bu nussarundur, bu nasaratun. Bunlar cem-i müzekker mükesserdirler. Hani talibun, talibani, talibuna, tullabun, tullabun, talabetun. Ve mesela kafirun, kafirani, kafirune, kuffarun. Kuffar diyoruz ya. Küfferun, keferatun, kefera. Bak kefera kafirin çoğuludur mesela. İşte nasirun, nasirune, nasirun, nasirani, nasirune, nussarun, nussarun, nasaratun. Bunlar hepsi müzekkere aittir. Nasirun müfret müzekker. Yardım edici bir er. Nasirani tesniye müzekker. Yardım edici iki erler. Nasirune cem'e müzekker musahhah. Yardım edici cemerler. Nussarun cem'e müzekker ama mükesser. Yardım edici cem erler. Nussarun bu da cem-i müzekker mükesser. Yardım edici cem erler. Nasaratun bu da cem-i müzekker mükesser. Manası yardım edici cem erler. Buradaki bu vav harfleri bunlar harfi atıftır. Yani bunu bir öncekine bağlıyor. Yani Türkçe'de V diyoruz ya, V. Virgül veya V anlamına geliyor buradaki vav'lar. Şimdi müzekkerler bitti. Sıra geldi müenneslere. Evet. Şimdi müennesleri işleyelim. Müennesi de bu nasirunun sonuna sadece yuvarlak bir ta getiriyorsun. Nasiratun yapıyorsun. Müfret müennes oluyor. Bak müfret müennestir. Manası aynıdır. Yardım edici bir bayan. Yardım edici bir avrat. Nasıratani elif nun getiriyorsun. Tesniye alameti. Yardım edici iki avratlar. Tesniye müennestir. Yardımcı iki avratlar. Nasiratun bak elif ta var. O zaman cem-i müennes bak elif ta var. Cem-i müennes musahhah. Cem-i müennes musahhaha manası yardım edici cem avratlar. Cem avratlar. Nevasir bu da cem müennes ama bu mükesseradır. Çünkü sonunda elif ta yok. Bu da manası yardım edici cem avratlar. Mana orada bu ikisi aynıdır. Ama bu cem müennes musahhaha, bu da cem müennes mükessera.
Aradaki tek fark odur. Mana aynıdır. Bak yardım edici cem avretler, yardımcı cem avretler. Mana aynıdır. Tek fark bu musahhahadır, bu da mükesseradır. Yani cem-i müzekkerin bir tane cem musahhahı var. Bir, iki, üç tane de mükesseri var. Ama cem-i müennesin bir tane <coughs> elhamdülillah. Bir tane cem musahha var, bir tane de mükesser var. İsm-i fail konusu bu kadar. Belki bazıları bu nusarun, nasarun, nasar bunu siliyorlar, yanlıştır. Silinmiyor bu. Bu var. Hatta bunun çok örnekleri var. Birçok kelime bu şekilde geliyor. Bu kesinlikle silinmiyor. Evet, ism-i fail konusu bitti. Geldik ismu mef'ule. El emsiletul muttaridetu min ismil mef'uli. İsmi mef'ulün aynı tarz olan çekimleri, örnekleri. Mensurun, mensurani, mensurune. Mensurun ism mef'ulin müfredün müzekkerun. İsm mef'ul müfredün müzekkerdir. Manası yardım olunmuş yazmış. Burayı düzeltmiştik. Burayı ne yapıyoruz? Olunmuş değil, olunan. Olunan veya edilen. Yani olunan, bak olunan veya edilen, edilen. Yani bu ikisinden bir tanesi ha. Burada yardım olunmuş, olunmuş zaman bildiriyor. Geçmiş zaman için kullanılır. Ama bu burada ism mef'uldür. Burada şeydir. Olunan ve edilen manası yapılır yani ya. Burada madi manası yok. O yüzden burayı nasıl okuyacağız? Yardım olunan ve yardım edilen. İkisinden hangisini okumak istersek. O zaman mensurun müfred müzekkerdir. Yardım olunan birer. Mensurani bak elinin geldiği tesniye alameti. Tesniye müzekkerdir. Yardım olunan iki erler. Mensuruna vav'nun geldiği cem-i müzekker ve musahhahtır. Yardım olunan cemi erler. Burada cem-i müzekker musahhah yazmamış. Onu ekleyelim. Musahhah manası yardım olunan cemerler. Mansuratun geliyor geliyor. En son şu var ya menasiru şu. Bu cem müzekker mükesserdir. Bunu buraya almış. Halbuki onu oradan alıyoruz. A buraya getiriyoruz ha. O menasiru bu aradadır.
Menasir abu ara getiriyoruz. Orada değil. Menasir de o da cem-i müzekker ama mükesserdir. Manası yardım olunan cem erler. Şimdi cem-i müzekker bir tane musahhatı, bir tane mükesserdir. Bu bitti. Mensuratun ama ezberlerken böyle ezberleyin ha. Mensurun, mensuran, mensuruna ve menasiru mensuratun, mensuratan, mensuratun. Yani bu gelecek olan bu menasiru bunu oraya alıyoruz ha. Burada değil. Çünkü bu cem-i müzekker mükesserdir. O yüzden hemen ne yapılması lazım? Cem-i müzekker musahhahtan sonra cem-i müzekker mükesser gelmesi lazım. Bu düzeltmeyi yapın muhakkak ki. Şimdi bu bitti, geldik mensuratun müfred müennese. Bak sadece mensurunun sonuna bir tane yuvarlakta gittik. Müfred müennes oldu. İsmi full müfred müennes manası yardım olunan bir avrat. Mensuratun müfred müennes olduğu için manası yardım olunan bir avrat. Evet. Mensuratani bu da tesniye müennes oldu. Bak elifinden aldık. Tesniye müennestir. Bir de ta'dan müennes olduğunu aldık. Bu da tesniye müennes olduğu için manası yardım olunan iki avratlar. Mensuratun elif ta geldi. Elif ta gelince cem müennes musahhaha olduğunu belirtiyor. Yardım olunan ceme avratlar. Bak ismi full cem müennes musahhaha manası yardım olunan ceme avratlar. Bu manası yüzden bunu öne aldık. İsmi mef'ulin cem müzekker mükesser. Bak cem müzekker. Madem cem müzekker, cem müzekkerden sonra gelsin. O mükesserun mükesserdir manası yardım olunan cem avratlar değil. Onu kaldırıyoruz. Cem erler. Cem erler diye düzeltiyoruz. Ve şuraya alıyoruz onu. Şuraya alıyoruz. Diyoruz ve menasiru ismi mef'ulin cem'u ismi mef'ulin cem'u müzekkerin musahhahin pardon cem müzekkerin mükesserin o manası yardım olunan cemi erler. Bu şekilde buraya yazıyoruz yani ha. Evet, böylelikle ismi fail ve ismi mef'ul konusu da bitmiş oldu. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.